Elazığ'da çiçek ve fidan üretimi yapan Galip Kayaoğlu, işletmesinde artan hırsızlık olaylarından dolayı savcılığa suç duyurusunda bulundu. Son bir hafta içinde işletmesinde 8-10'dan fazla hırsızlık yaşandığını belirten Kayaoğlu, yıllık olarak neredeyse 100 hırsızlık vakasıyla karşılaştığını söyledi. Elazığ'da ailesiyle birlikte 20 yılı aşkın süredir bahçe tarım işleriyle uğraşan Galip Kayaoğlu, çiçek ve fidan üretimi ve satımı yapıyor. Son dönemde artan hırsızlık olayları nedeniyle rahatsızlık yaşayan Kayaoğlu, işletmesinde yaşanan son hırsızlık olaylarının ardından savcılığa suç duyurusunda bulundu. Kayaoğlu, işletmesinde yaklaşık 25 güvenlik kamerası bulunduğunu ve tüm hırsızlık olaylarının saniye saniye kayıt altına alındığını belirtti. Güvenlik görüntülerini her zaman savcılıkla paylaşmak istemediklerini belirten Kayaoğlu, artık çaresiz kaldıklarını ifade etti. Kayaoğlu, yaşanan olaylarla ilgili olarak, "Şimdiye kadar şikayetçi olmuyorduk. Son bir hafta içinde 8 ila 10 hırsızlık oldu. Her olayın görüntüsünü paylaşmak istemiyorum ama mecbur kaldık. Yılda yaklaşık 100'e yakın hırsızlık yaşanıyor. Aslında görüntüleri paylaşmak ya da şikayette bulunmak istemiyorum fakat artık sınırı aştılar," dedi. Bu gibi olayların hem işletmesinin huzurunu bozduğunu hem de esnaflık anlayışına ters düştüğünü belirten Kayaoğlu, "Biz utanıyoruz ama onlar yaptıklarından utanmıyor. Şimdiye kadar hırsızlardan şikayetçi olmuyorduk. Son bir hafta içinde 8-10'dan fazla hırsızlık oldu. Bunların hepsinin görüntüsünü vermiyorum. Senede 100'ün yakın hırsızlık oluyor. Hem görüntü vermek hem de savcılığa şikayette bulunmak istemiyorum. Ancak mecbur bırakıyorlar. Çiçek, ihtiyaç değil zevk meselesi. Bu bir ekmek değil, çiçek hırsızlığı da olmaz. Parası yoktur, gelir ister inan ki zevkle çiçek veya fidan veririm. Çiçek fiyatları da 50 ile 150 lira arasında değişiyor. Bunlar basit rakamlar. İnsan kendini niye o duruma koyar ki? Hırsızlığın da bir suç olması lazım. İş yerinde yaklaşık 25 tane kameramız mevcut. Kimlerin ne yaptığını görebiliyoruz ve çoğu şeyi de görmezden geliyoruz. Çalanın hiç umurunda değil. Biz kendimizden utanıyoruz, onlar yaptıklarından utanmıyor. Son 2-3 kişiden şikayetçi olduk. Şikayetçi olmak istemiyoruz, esnaflığımıza yakışmıyor ama mecbur bıraktılar ifadelerini kullandı.
Koşuyor çocuk.
Köpek de peşine koşuyor bak.
Üst kameradan çıkacak. Bak çocuk geldi.
İstese de yani verir miyiz? Veririz tabii ki. Yani parası yoksa, ihtiyacı varsa, ihtiyaç meselesi de değil mi? Zevk.
Benim civcivlerimi bile çaldılar.
Şimdiye kadar şikayetçi olmuyorduk. İnan ki bu bir hafta içinde 8-10 tane hırsızlık oldu. Bunların yine hepsinin görüntüsünü vermiyor. Senede yaklaşık bir 50-100 civarı bir hırsızlığımız oluyor. Yani vermek istemiyorum ama inan ki mecbur bırakıyorlar. Yani yazık günah yani. Şimdi çiçek ya bu zevk meselesi. Yani çiçek hırsızlığı olmaz ya. Şimdi ekmek değil, aç olsa derim hani bu adam aç. Elbise değil, kıştır, soğuktur. Yani şimdi bugün ihtiyacı varsa inan ki istesin, desin param yok. Zevkle veririm ha, param yok desin. Yani çiçek fiyatları ne? 50 lira, 100 lira, 150 lira. Yani basit rakamlar bunlar yani. Yani insan kendini niye o duruma koyuyor ki? Hırsızın da bir suçu olması lazım. Yaklaşık 20-25 tane kameramız mevcut iş yerimizde. Kimlere ne yaptı, nedir, ne nesi tabii görüyoruz. Çoğu şeyi de görmezden geliyoruz. Gördüğümüz şeyi de görmezden geliyoruz. Çalan adamın hiç umurunda değil. Yani biz kendimizden utanıyoruz, onlar kendisinden utanıyor. Son bir iki üç kişiden olduk. Çok da şikayetçi de olmak istemiyorum. Niye? Yani esnaflığımıza yakışmıyor. Şeyimize yakışmıyor. Ama mecbur bıraktılar, mecbur da oluyoruz yani.